Herkese tekrardan uzunca bir aradan sonra selam gençler. Gene ortalıkta yokum biliyorum, evet haklısınız. Ama benim de haklı sebeplerim var çünkü kamerayı değiştirdim, mikrofonu değiştirdim. Sonra biliyorsunuz Şimşek vardı iki zamanlı, Instagram kitlesi ona alışık, alışık. Şimşek'i sattım, tekrardan YouTube kitlesine alışık oldu. Hyosung G T iki yüz elli R'ı geri aldım. Ve biliyorsunuz satmadan önce kaza geçirmiştim ben Hyosung'la iki bin yirmi iki yılında. Abi buraya döneceğim, döneceğim. Allah'ım ne anlaşamadık senle biz ya. on bir ile kaza yapmıştım işte kısaca. Buna satmak zorunda kalmıştım ve geri aldım şimdi. Yani bu demek oluyor ki kariyerimize tekrardan başlıyoruz. Motorumuz şu an naked halde ama nasip olursa bu bir iki ay içerisinde tekrardan racing haline geçireceğim. Şimdi bugünkü boş yapacağımız konu Kıbrıs'ta motosikletler. Önce ehliyetten başlayalım. Şimdi Kıbrıs'ta Türkiye gibi A bir, A iki, A değil, H bir, H iki ve H olarak geçiyor. Yani H bir yüz yirmi beş C C, H iki iki yüz elli C C, H de tüm hepsini kapsayan ehliyet. Fakat aradaki tek en büyük fark, bizde H biri on sekiz yaşınızda alıyorsunuz. on altı yaşınızda değil. Mesela Türkiye'de on altı yaşında A bir alınıyordu eğer değişmediyse. Burada ise on sekiz yaşınızda alıyorsunuz. yirmi iki yaşında H iki, yirmi dörtte ise H alıyorsunuz. Ve eğer diyelim ki benim yaptığım gibi zamanında H bir ehliyetiniz varsa, tam orada kaza yapmıştım. Neyse. H bir ehliyetiniz varsa gel abla. Ve iki yüz elli C C motosiklet kullanıyorsanız maalesef ki direkt ehliyetsiz sayıyorlar sizi. Kıbrıs'ta yetersiz ehliyet diye bir zımbırtı yok diyebiliyorum. Dikkat edin, eğer motorunuz yüz yirmi dört C C ve üzeri ise evrakta ceza yersiniz. Ve ceza da birazcık Kıbrıs'ta ıh. Yani ben bile o zamanlar ceza yediğimde düzelememiştim. Biraz zor toparlandım. Gerisini siz düşünün. Motosiklet konusuna gelecek olursak maalesef ki Türkiye kadar bizde geniş bir yelpazemiz yok. Bunun da kötü yanları var tabii ki. Mesela diyelim ki istediğiniz yüz yirmi beş iki yüz elli C C motorları bulamıyorsunuz. Genelde altı yüz ve üzeri kullanıyor buradaki herkes. Daha çoğunluk. Adada zaten ufak C C motor çek çok göremezsiniz. Adanın yarısı ya skuterci ya da altı yüz ve üzeri kullananlar.
Alım satımlar falan filan bizde sahibinden olmadığı için genelde Facebook üzerinden oluyor. Veyahut Instagram'da motosiklet Kıbrıs sanırsam. Oradan da ilanlara bakabilirsiniz. Fiyatlar sterlin üzerinden ve Türkiye nazaran bence pahalı. Yani ucuz olan illaki vardır ama bence pahalı. Örneğin Yamaha R yirmi beşler şu anda yedi bin beş yüz sterlin civarı oynuyor. Kawasaki Z X dört R R on iki bin sterlin olarak değişiyor. Onun siz gene bakarsınız piyasaya göre Kıbrıs motosiklet ilanları falan filan gibisinden. Ya da K K T C motor alım satımlar var Facebook üzerinde. Oradan bakarsınız. Şimdi gelelim çoğunuzun bana Instagram'dan sorduğu, beni darladığı ve en çok cevap verdiğim şey Kıbrıs'ta polisler motorculara karşı nasıl? Yani şu an ben on altı yaşımdan beri değil, on yedi yaşımda, on altı, ya on altı buçuk ya on yedi olması lazım. Motor sürüyorum. Herhangi bir Türkiye'deki gibi böyle anahtar alma veyahut egzozdan gel buraya seni yazacağım veya motor bağlama olayları yaşamadım. Belki bunun sebebi tatlı dille konuşmaktır ama onda öyle olsa başkasını da görürdük yani bağlanan bağlanan. Kıbrıs'ta egzoza bir şey demiyorlar abartmadığınız sürece. Örneğin çevirmede bağırta bağırta giderseniz üzebilirler veyahut akşamları mahalle arasında veya cadde arasında falan basarsanız şikayet alırsınız falan. Ondan çevreye rahatsızlık gibi falan ya, değil aslında şeyden yazıyorlar genelde. Tehlikeli sürüşten. Me-, mesela ben şey yapmıştım Yenikent'te. Gece saat bir civarı falan slalom yaptım müzik eşliğinde. O yere yedim. Tehlikeli sürüşten ceza yazabilirim dedi. Çok şükür yazmadılar anlayışlı oldukları için. Yani kısacası egzoza vesaire rahatlar. Aynasızlığa rahatlar. Aynadan bir şey diyen olmadı. Sadece muayenedeyken aynanızın vesaire olması gerekiyor. Dursun öyle geçeyim araya. Teşekkür ederim. Ondan başka doğaçlama ne söyleyebilirim size? Aklıma gelen şu an pek bir şey yok. Bayağıdır video çekmediğim için çok paslanmışım ya. Bu arada kameraları değiştirdim. Daha doğrusu kamerayı değiştirdim. Siz GoPro Hero dörde aşinasınız. Ama ondan sonra ben yedi, yok pardon sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikiye geçiş yaptım. Şu anda on iki var. Bir türlü video çekemiyorum. O yüzden hiçbirini göremediniz neredeyse.
on ikiye geçtim ama on ikiye geçince mikrofon sorunları yaşamaya başladım. Bunu da en son çare olarak D J I Mic Mini aldım. Şu an sesi de D J I Mic Mini'den alıyorum. Standart ayarlar, hiçbir şey yapmadım. Sanırım bunların bir ayarları varmış, desibel falan filan gibisinden. Ya da gürültü engelleyici gibi. Ama bayağı kurcaladım. GoPro üzerinden bir şey yapamadım. Genelde D J I'nin kamerasında o özellikler aktif sanırsam. Ya da bilen varsa yardımcı olursa muazzam olur. Burada bekliyoruz. Ansızın bir atlayabilir. Tamam, geçelim. Kıbrıs'ta ekipman olarak çok zayıfız maalesef. Ben geçeyim mi? Teşekkür ederim. Kıbrıs'ta istediğiniz her ekipmanı bulamayabilirsiniz. Özellikle intercom'dur, kask vesaire. Ya satan yerler var ama Türkiye'ye nazaran burada biraz daha fiyatlar tuzlu. Mesela diyelim ki Türkiye'de K Y T alabilirken benim kaskımdan burada D S iki alıyorsunuz aynı fiyata. Fiyatları bir iki bin daha pahalı veyahut her çeşit eldiven falan bulmanız zor oluyor. Oradan, yani Türkiye'den gelecek biriyseniz size tavsiyem kesinlikle Türkiye'den motorunuzla gelin, öğrenci veya askerseniz. Eğer buraya yerleşmeye gidiyorsanız Türkiye plakalı getiremezsiniz bu arada. Türkiye plakalı motosiklet getirmeniz için ya öğrenci olmalısınız ya da asker olmalısınız. İkisi de değilseniz maalesef ki buradan almak zorundasınız. Burada da C F Moto'ya bakabilir, C F Moto diyorum. Neydi ya? Bikers Club var. Ona bakabilirsiniz. O da C F motosiklet getiriyor adaya. İyi çorba ettim bu arada videoyu ya. Konudan konuya atladım. Ama kısaca geçecek olursak Kıbrıs'ta on sekiz yaşınızda yüz yirmi beş C C ehliyeti alıyorsunuz. Düşük C C motosiklet bulmanız zor. Polisler motorculara karşı ılımlılar. Egzoza bir şey demiyorlar. Muayenede, muayenede çok sorun çıkarmıyorlar sizi, çıkartmadandır vesaire falan filan. Onlar sadece şeye bakıyor. Ön, arka ışık, sinyal ve aynalar. Bunları yaptığınızdan sonra muayeneden geçebiliyorsunuz. Bir de şasi numarası ve motor numarası. Değişiyor gerçi. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, tabii ki daha düzgün halde. Çünkü biraz ısınmam lazım motosiklet sürerken konuşmaya vesaire ya da konuları bağlamaya. Çünkü şu anda konuları bağlayamıyorum, iyice çorba oluyor. Mesela diyelim ki A konusu B noktasıyla harmanlaşmaya başlıyor böyle. O yüzden görüşmek dileğiyle gençler. Kendinize iyi bakın. Kaza yapmamaya çalışın. Hoşça kalın.